Biz okula geç kalacağız. Kom saç ee, saç saç saç. Evet, saçıma bunu takıyorum, evet. Bugün heh, biz okula geç kalacağız. Saç modeli yapıyorum. Evet. Şöyle bir de birinci sınıf anımı anlatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu takacağım saçıma. Neyse, onu takarken hemen anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar biz şimdi birinci sınıftayız. İstanbul'dayız. Şu an Trabzon'da olduğumuz için söyledim. Neyse. Azime Yılmaz'a gidiyorum. Orada da çok fazla benimle oynamıyorlar yani. Oynamayı sevmiyorlar. Ben de onlarla oynamak için yani elimden ne geliyorsa yapıyorum yani. Neyse, bir gün dışarı çıktık. Benimle oynadılar biraz. Neyse dışarı çıktık yani, dışarıdayken okulun bahçesine. Sonra bir tane Berin galiba. Evet galiba. Öyle bir arkadaşım işte. Arkadaşımın ayağı burkuldu. Sonra ee, şey yaptık. Böyle bir sürü şey yaptık. Hocaya söylemek yerine. Bir sürü tedavi <laughs> şeyleri yaptık. Tedavi demeyeyim de. Yani şey hani okulda yaparsınız ya. Bir de ikincisini de anlatacağım çünkü ikincisi daha tatlı. Ama part ikide. Neyse arkadaşlar. Öyle yaptık. Sonra e, ben hala onlarla oynamaya çalışıyorum falan filan. Sonra direkt e, ben de şey yaptım tabii, orada birinci sınıfım söyledim. Ama orada daha çok e, şey yapmam lazım. E, ilgiyi o arkadaşıma değil bana çekmeleri lazım diye yaptım. Şeyi göz şu an size anlatacağım. Evet. Yaptığım şey arkadaşlarımın önünde düşüp benim de ayağım burkuldu demek. Ya bu kadar kötü bir şey olamaz ya. Neyse işte yaptım öyle bir şey. Sonra dediler ki ben senin ayağın burkulma, biz senin ayağın burkulmasına inanmadık bir kere. Sen ilgiyi önüne çekmeni istiyorsun falan bir şey dediler. Ondan sonra ağladım ve okuldan ayrıldım. İkinci sınıfta zaten İstanbul'da başka bir okula başladım. Ve bitti. Bu ne biçim bir şey oldu. Neyse bari süslendirmek için şundan takacağım bir tane şuraya. Bir tane deyip üç tane takmam. Üç tane deyip iki tane takmam. Neyse <laughs> arkadaşlar. Şöyle taktım. Biz karne gününe geç kalacağız. Bay bay. Bay bay. Öptüm.